Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Yine bir sosyal lig yayınında birlikteyiz. Ligde 14. hafta maçları oynanacak bu hafta. Biz de bugün yayınımızı sizlerle paylaşacağız. Ne var bu yayında her hafta hatırlattığım gibi bir kez daha hatırlatayım. Oyuncu önerisi var, cezalı listesi var, sakat listesini de ekledik biliyorsunuz buraya. Sakat oyuncuları da yazıyoruz. Onun dışında geçtiğimiz haftaki maçların analizleri ve bu haftaki maçlarla ilgili yorumlarımız var. Hızlı bir şekilde hemen yayınımıza başlayalım. Biraz uzun sürecek çünkü özellikle sakatları da ekledikten sonra onları da sayacağım zaman tek tek takım bazlı sayarsam belki biraz video uzayabilir. O yüzden oradan biraz hızlı geçeceğim. Bunun da bilgisini verelim. Evet, önce geçtiğimiz hafta ne yaptık? Eyüpspor 1, Çaykur Rizespor 2. Bu maçta Çaykur Rizespor'dan Varasanoviç'i bildik 1 gol, Ali Sowe'u bildik 1 gol. Bu oyuncuların ikisini de bildik. Kayserispor 2, Fenerbahçe 6, Fenerbahçe'nin galibiyetini bildik. <clears throat> Dušan Tadić'i bildik. 1 gol, 1 asist oynadı Tadić. En-Nesyri de 1 gol attı. Gaziantep Futbol Kulübü 3, Başakşehir 0, Sorescu'yu bulduk. Sorescu da maçta 1 gol attı. Bodrum Futbol Kulübü 0, Galatasaray 1, Galatasaray'ın galibiyetini bildik. Ayrıca Mertens'i bildik. Mertens de bir asist yaptı. Sivasspor 0, Kasımpaşa 0, bu maçın berabere biteceğini bildik. Konyaspor 1, Hatayspor 1, Guilherme'yi bildik. Guilherme bir asist yaptı bu maçta. Samsunspor 1, Alanyaspor 1, Alanyaspor'dan Cordova'yı bildik. Cordova'da bir asist yaptı. Beşiktaş 2, Göztepe 4, bu maçı bilemedik. Çok büyük sürpriz oldu maç zaten. Ve Trabzonspor 5, Adana Demirspor 0, Trabzonspor'un galibiyetini bildik. Uğurcan'ı bildik Green Sheet'le ve Simon Banza'yı bildik. Banza 2 gol attı. Bu maçta da skor önerimiz 4-0'dı ama işte son dakikada Trabzonspor 5. golü buldu. Evet, bu haftaki cezalılar Çaykur Rizespor'dan Hacı Ahmetoviç, Antalyaspor'dan Erdal Rakip, Sivasspor'dan Murat Paluli, Bodrum Futbol Kulübü'nden Musa Muhammed, Ege Bilsel ve Samet Yalçın, Konyaspor'dan Bazoer, Eyüpspor'dan Ahmet Kutucu, Melih Kabasakal, Robin Yalçın, yine Çaykur Rizespor'dan Akintola ve Kayserispor'dan Cardozo. Bu hafta önemli oyuncular cezalı. Kayserispor'da Cardozo çok önemli bir oyuncu. Adana Demirspor'da Akintola, Eyüpspor'da Ahmet Kutucu. Bunlar gerçekten takımın iyilerinden biri ve Bodrumspor'da Musa Muhammed de öyle. <clears throat> Evet, sakatlık raporu burada hızlı bir şekilde Beşiktaş'ta Muçi'nin sakatlığı görünüyor. Onun bilgisini verelim. Hani normalde sürekli sakat, uzun süre sakat olanların haricinde böyle diğer sakatlardan varsa Sofyan Amrabat ve Mert Hakan Yandaş bir rahatsızlıkları var. Slavia Prag maçı için deplasmana götürülmediler. Ligde oynayıp oynamayacakları belli değil. Ayrıca Fenerbahçe'de Oosterwolde ve Çağlar'ın da sakatlığı var bildiğiniz gibi. Galatasaray'da Icardi zaten sakat. Steffen sakat. Gaziantep'te Göztepe'de Kubilay zaten sakatlığı devam ediyor. Isaac Solet'te sezonu kapattı bildiğiniz gibi.
Omeru Kasımpaşa'da önemli. Kayserispor'da Carlos Mane'nin oynayıp oynamayacağı belli değil. Onun dışında Antalyaspor'da Bünyamin zaten parmak sakatlığı var. Bir de Emrecan, bunlar önemli oyuncular. Son olarak Rizespor'da Nisan ve Mehmet Albayrak Sivasspor'da. Evet, ilk maçımız Antalyaspor Sivasspor maçı. Antalyaspor geçtiğimiz hafta baydı arkadaşlar. Maçı yapmadılar. Alex de Souza'nın öğrencileri. Onun için onların geçtiğimiz hafta maçı ile ilgili yorum yapamıyoruz. Sivasspor ise kendi sahasında 0-0 berabere kaldı. Sivasspor'da enteresan Fenerbahçe maçından sonra mesela Fenerbahçe farklı mağlup oldu bildiğiniz gibi Sivasspor ama böyle çok büyük tepkiler olmadı. Ama Bülent Uygun'la taraftarın bir uyuşmaması, bir sıkıntısı devam ediyor. Önce onu söyleyelim. Sivasspor'da kendi sahasında bu hafta Kasımpaşa'da oynamıştı. Golsüz berabere kaldılar. Bir puan aldılar. Bu maçın da ben berabere biteceğini düşünüyorum ama gollü bir maç bekliyorum. Çünkü Antalyaspor zaten hücumu çok iyi, defansı kötü. Antalyaspor bu futbolu benimsedi. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Onun için savunmada zaaflar yaşıyorlar ve maçları genelde gollü geçiyor. Sivasspor'da hücum yönü güçlü, Manay yüksek ihtimal oynayacak maçta normalde sakat biliyorsunuz. İyileşti Manay'la. O yüzden Manay'ın da olmasıyla Sivasspor'un zaten gol yükünü çok büyük oranda hani arttırıyor Manay. O yüzden bu hafta gollü bir maç bekliyorum. Skor önerim 2-2. Larsson ve Gajic Antalyaspor'dan önereceğim isimler. Sivasspor'dan da Fode Koita ve Ray Manay önereceğim isimler. Samsunspor Bodrum Spor Kulübü maçındayız. Samsunspor geçtiğimiz hafta kendi sahasında beni şaşırttı ve Alanyaspor'u yenemedi. 1-1'lik skorla berabere kaldı ki maçın ikinci yarısında Alanyaspor çok iyi oynadı gerçekten. Hatta galip bile gelebilirdi. Bodrum Futbol Kulübü geçtiğimiz hafta kendi sahasında Galatasaray'la oynadı. 10 kişi kaldılar. Ege kırmızı kart gördü ilk yarıda. Ama inanılmaz direndiler. Hatta son dakikada bir de uzaktan bir şutları var. Direkten döndü top. O top gol olsa belki de çok büyük bir sürprize imza atacaklar. Galatasaray'ı belki de kaosa sokacaklardı. Ama iyi mücadele ettiler ama yetenek konusunda çok zayıf kalıyorlar. Bakalım ne yapacak bu sene ligin sonunda Bodrum Futbol Kulübü. Ben bu maçta Samsunspor galibiyeti bekliyorum. Samsunspor geçtiğimiz hafta Alanyaspor yenemediği için bu hafta da bu maça daha bir önem veriyordur. Taraftarla bütünleşiyor. Samsunspor çok iyi oynuyorlar. Bu sene Avrupa Kupası'na bile gidebilirler bu şekilde devam ederlerse. Skor önerim 3-1. Ençam, Dimata ve Marius Samsunspor'dan önereceğim isimler. Polise geçtiğimiz hafta oynamadı. Bu hafta durumu belirsiz arkadaşlar. Bodrum'dan da en büyük golü zaten Puşkaş var orada biliyorsunuz. Puşkaş'ı öneriyorum. Gelelim Adana Demirspor Konyaspor maçına. Sürpriz beklediğim maçlardan bir tanesi. Niye sürpriz bekliyorum? Adana Demirspor'un Puan alma ihtimali çoğu takımdan zayıf biliyorsunuz. Yani hani çok kötü durumdalar, çok zayıf kadroları var. Küme düşecekler yüksek ihtimalle böyle giderse. Transfer tahtaları kapalı, devre arasında açılıp açılmayacağı da belli değil. O ödemeleri yapabilirlerse. Ama bu maçta bir sürpriz bekliyorum. Konyaspor'u beğenmiyorum çünkü. Konyaspor geçtiğimiz hafta kendi sahasında Hatayspor'la berabere kaldı ama ikinci yarı Hatayspor çok daha iyi oynadı Konya'ya karşı. Yine son saniyede buldu böyle Aboubakar'la. Ben burada Adana Demirspor'un en az bir puanı koparacağını düşünüyorum. Skor öneri de 1-1. Adana Demirspor kazanırsa şaşırmam bu arada, onu da söyleyeyim. Ama yani bir puan alacak diye söylüyorum. Adana Demirspor'a önereceğim isim Yusuf Barasi. Yusuf Sarı da yazılabilir ama ben forvette oynayan Barasi'yi tercih ettim. Konyaspor'dan da bu haftaki önerim Daniel Aleksic. Geldik Alanyaspor Trabzonspor maçına. Alanyaspor geçtiğimiz hafta deplasmanda berabere kaldı Samsunspor'da ve onlara bir moral oldu. Aslında Sami Uğurlu geldikten sonra ben biraz daha böyle hücum gücünün daha kuvvetli olacağını düşünüyorum Alanyaspor'un. Sami Uğurlu yavaş yavaş kendi oyununu takıma entegre etmeye başladı. Etkileri ufak ufak görüyoruz Alanyaspor'un. Gerçekten ikinci yarı çok etkili Samsun deplasmanında. İyiydi, fena da oynamadılar o maçta. Ki Samsunspor gibi takımına karşı deplasmanda oynamak zor. Bu sene Samsunspor çok can yaktı biliyorsunuz. Trabzonspor ise kaostaydı ama en sonunda yüzü güldü ve kendi sahasında Adana Demirspor'a karşı 5-0'lık net bir galibiyet aldı. Bu biraz Trabzonspor'da özgüven açısından çok önemliydi bir galibiyeti. Aslında birkaç galibiyete ihtiyacı var ama en azından bir galip gelip o üstündeki ölü toprağını atması gerekiyordu Trabzonspor'un. Onu da farklı bir skorla Adana Demirspor karşısında kazanarak attılar. Bu maçta gene gollü bir maç bekliyorum. Skor önerim 2-2. Alanyaspor'da Canber ve Cordova mutlaka yazılmalı. Trabzonspor'da Çam bu hafta çok acayip yani. Attığı goller, yaptığı asistler falan. Mecbur yazmak zorunda kaldık. Ben normalde böyle hani hemen son hafta gol attı diye çok yazmam ama Çam hakikaten onu hak etti. Zaten çok iyi bir oyuncu. Sene başında transferinde bazı sıkıntılar çıkmış. Trabzonspor peşinde bırakmadı ondan sonra. Bir de Banza zaten. Banza forvet oyuncusu biliyorsunuz. O da bu hafta 2 gol attı. Trabzonspor'da önereceğim iki oyuncu da bu ikisi. Geldik Başakşehir Göztepe maçına. Başakşehir de kaostan geçiyor. Çok sıkıntılı. Geçtiğimiz hafta Antep deplasmanında 3-0 yenildiler. Bugün de Avrupa maçları vardı Konferans Ligi'nde. O maçta da son dakika 90+6 yedikleri golle Moldova temsilcisi karşısında berabere kaldılar ve kaos ortamı devam etti. Artık bir çıkış arıyorlar. Göztepe'de geçtiğimiz haftanın çok büyük sürprizini yaptı. Beşiktaş deplasmanında 2-0 mağlup duruma düştü ama 4 tane attı. 4-2 galip geldi. Normalde bu senenin sürpriz 3-4 takımından biri Göztepe. Yani performans olarak söylüyorum. Eyüpspor'la beraber mesela. Ama ben bu maçta her ne kadar yorgun da olsa Başakşehir'in galip geleceğini düşünüyorum artık. O üstündeki ölü toprağını atıp şeytanın bacağını kırmak için skor önerinde 2-1. Pelkas ve Piontek Başakşehir'de önereceğim isimler. Göztepe'de de Romulo forvet oyuncusu. O da iyi bir oyuncu. Zaten sene başında da söylüyorum. Önereceğim oyuncu.
Geldik Çaykur Rizespor Kayserispor maçına. Çaykur Rizespor çok güveniyorum. Hücum hattı ligin en iyi 3-4 takımından biri. İddia ediyorum Beşiktaş'tan daha iyi hücum hattı var Çaykur Rizespor. Yani oyuncuları bir bir bakın şöyle bir. Yani geçen hafta saymıştım. Geçen hafta ya da önceki hafta yayında saymıştım. Yani savunma dörtlüsünün önündeki 6 kişi de her pozisyonda 10 numara pozisyonunda gol veya forvet hattında oynayabilir. Onun dışında sol bek de oynayabilir demiştim. Ali Kulov zaten forvet oyuncusu gibi oynuyor. Savunma oyuncusu olmasına rağmen hücum oyuncusu gibi oynuyor. O yüzden hücum inanılmaz etkili Çaykur Rizespor'da. Ben bu maçta Kayserispor'la ilgili bilgi vereyim. Kayserispor'da bu hafta kendi sahasında Fenerbahçe'ye 6-2 yenildi. İyi mücadele ettiler. 3-0'dan 3-2 yakaladılar ama gerisini getiremediler. Tecrübe devreye girdi orada. Ben bu maçta rahat bir Çaykur Rizespor galibiyeti bekliyorum. Skor önerim de 4-1. Çaykur Rizespor'un önereceğim isimler Ali Kulov, Varesanovic, Olawoyin ve Alisov. Akintola da aslında yazılabilirdi ama Akintola bu hafta cezalı arkadaşlar. Dikkat edelim. Kayserispor'da da Bahoken'e yazdım. Bahoken Nazon oynayacak belli değil. Sanki Bahoken bir adım önde gibi görünüyor. Kayserispor'un da belki en önemli oyuncusu Cardozo bu hafta olduğu için ben Kayserispor'un çok etkili olacağını düşünmüyorum maçta. Geldik liderin maçına Galatasaray Eyüpspor. Galatasaray geçtiğimiz hafta Bodrum deplasmanında inanılmaz zorlandı. Ama 1-0 Batshuayi'nin golüyle galip gelmeyi başardılar. Bir de Perşembe akşamı deplasmanda AZ Alkmaar maçı var Galatasaray'ın. Zor maçlar bunlar. Eyüpspor ligin flash takımlarından ama bu hafta kendi sahasında mağlup olarak çok büyük hayal kırıklığı oluşturdu. Çaykur Rize karşısında 2-1 mağlup oldular. Ve çok önemli 3 oyuncusu Melih, Ahmet Kutucu ve Robin Yalçın cezalı Eyüpspor'da Galatasaray'a karşı oynayamayacaklar. Bu da çok büyük bir soru işareti Eyüpspor açısından çünkü bu üç oyuncu özellikle Ahmet çok önemli bir oyuncu. Ben bu maçta golü geçeceğini düşünüyorum. Eyüpspor çünkü golü seviyor. Ama Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. Skor önerim 4-2. Yunus Akgün, Gabriel Sara, Mertens ve Osimhen'i aldım Galatasaray'dan. Eyüpspor'dan Obeng Ampem bu oyuncu daha gol atmaya başlamadı. Geçen sene 11 gol falan atmıştı birinci ligdeyken. Biraz ritim bulursa Ganalı oyuncu goller bulur diye düşünüyorum. Belki de o hafta bu hafta da daha bu sene gol yok çünkü. Bir de Mehmet Yan zaten. Mehmet Yan da orta saha oyuncusu ama inanılmaz iyi işler yapıyor forvet hattında. Mehmet Yan da yazılabilir arkadaşlar. Geldik Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçına. Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Kayseri deplasmanında 6 golle galip geldi. 6-2 skorla. Yani genel itibariyle iyi oynadı Fenerbahçe. Aslında Kayserispor 2 gol buldu ama biraz kısmetine buldu tabii o 2 golü. Ben Fenerbahçe'yi beğendim Kayseri deplasmanında. Gaziantep'te kendi sahasında Başakşehir'e karşı inanılmaz sürpriz 3-0 galip geldi. Sene başından beri Gaziantep'in küme düşme adaylarından biri. Yani ama o kadrodaki 2-3 oyuncu gerçekten takımı sırtlıyor şu anda. Bayağı Artık şey yaptılar, form tuttular öyle söyleyeyim. Sorescu falan özellikle bayağı iyi durumda. Ama ben bu maçta Fenerbahçe'nin Kadıköy'de yani puan vereceğini düşünmüyorum. Puan vermeyi bırakın böyle rahat bir şekilde galip geleceğini düşünüyorum. Skor önerim 4-0. Livakovic kalede, savunmada Samet, orta sahada Tadic ya da Oğuz Aydın, ileride En-Nesyri önereceğim isimler Fenerbahçe'de. Ve geldik haftanın son maçına, Hatayspor Beşiktaş maçına. Burada bir sürpriz kovalıyoruz. Hatayspor'la başlayayım. Hatayspor bu hafta deplasmandaydı biliyorsunuz. Berabere kaldı 1-1 skorla Konyaspor'la. İyi oynadılar ikinci yarı. Son saniyede beraber yakaladılar Aboubakar'ın golüyle. Aboubakar güzel gol attı orada. Biraz ritmini buldu. Beşiktaş için aslında yani ayrı bir program yapmak lazım. İnanılmaz bir kaos var. Futbol direktörü Samet Aydın'la Brad Friedel yollar, bu iki isimle yollar ayrıldı. Onun dışında as başkanlar, yönetim kurulu üyeleri istifalar vardı. Orada tam ne olacak? Hani acaba bir şey yapılacak mı derken Hasan Arat'ın istifası geldi. Başkan Hasan Arat'ın. Hüseyin Yücel şu anda geçici başkan oldu. Tam bir kaos ortamı var. Feyyaz Uçar görevine devam ediyor. Açıklama yaptı. Feyyaz Uçar giden oyuncular olacak, gelen oyuncular olacak diye. Tam bir neşter vuracaklar. Hocaya da biraz gözdağı da verildi orada. Van Bronckhorst'la ilgili çok büyük soru işaretleri var şu anda Beşiktaş'ta. Ben bu Beşiktaş'ın bir de bu hafta Avrupa maçı oynayacak. Ben bu Beşiktaş'ın Hatay deplasmanında, yani Mersin'de oynanacak maç gerçi. Beşiktaş'ı çok iyi tanıyan Rıza Çalımbay'a karşı galip gelebileceklerini düşünmüyorum. Bir birlik bir skor önerim var ki Hatayspor çok iyi bir takım değil ama bu maçta ben Hatayspor'u sanki bir adım önde görüyorum gibi. Beşiktaş çünkü o kaos ortamından daha çıkamadı. Ancak işte Immobile'dir, Rafa Silva'dır, bunlar inisiyatif alırsa takımlarla alakalı belki o zaman maçta rahatlayabilirler. Oyuncu önerim Hatayspor'dan Aboubakar, eski Beşiktaşlı, daha da direnecektir diye düşünüyorum. Bu hafta gol de attı ve morallendi. Beşiktaş'tan Immobile sakatlıktan çıktı. Bu hafta bayağı gol kaçırdı ama geçtiğimiz hafta bayağı gol kaçırdı ama bu hafta golü bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Yayınımızın sonuna geldik. Ufak hatırlatmaları yapayım. Sosyal lig uygulamasında videoları izleyelim arkadaşlar. Oradan size bütçe gelecek. Ayrıca bunun da dışında 10'da 10 soruları var her gün. Onları da mutlaka cevaplayın. Bir de kadro yayınımız olacak. Bu yayının dışında biliyorsunuz bu oyuncu önerisi yayınıyla. Kadro önerisi yayınımızı da bekliyoruz. Sizin de oyuncu veya kadro önerisi varsa onları da bu yayının altına yorum yazmanızı istiyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşçakalın.